Çünkü neden? Cenab-ı Allah bütün her şeyi bizim beynimizde şu kalemin ucu kadar yerde yaratıyor. Çünkü gözümüzden, değil mi, gelen ışık ışınları e, kimyasal enerji, elektrik enerjisine dönüşüyor ve beyne gidiyor.
Evet. Evet, inşallah.
Beyinde de biz görüntüleri görüyoruz. Beyindeki görüntüyü yaratan kim? Allah.
İnşallah.
Niçin yaratır? Bizim ona sevgimizi sınamak istiyor Allah. Bize göstermek istiyor. Bir insan gerçekten seviyorsa sevdiğinin uğrunda Allah rızası için mutlaka acı çeker. Mesela ters bir sözü olur, onu affeder.
İnşallah.
Yanlış bir sözü olur, onu refüze etmez, mahcup etmez. Bu sevgiyi geliştirir. Bir kusuru olur, onu örter. Bu da sevgi geliştirir. Mesela kusurun yüzüne söylerse bu karşılıklı sevgiyi kırar, azaltır.
İnşallah.
Yani sevgi bir sanattır, onu muhafaza etmek. Yani çok büyük sanatçı olmak lazım. Sevgiyi inşa etmek, mimar gibi inşa edeceksin. Tuğla tuğla.
İnşallah.
Geliştirecek ama o yükseldikçe de görüntü güzelleşir. Yani bir insanın sevgisini kazanmak kolay değildir ama gerçek sevgiyi kazandığında da e, görüntünün etkileyiciliği insanın ruhunu kaplamaya başlar. Başka ne olacak? Fedakar olacaksın. E, zor olanları kendi üstüne alacaksın. Kolayı on, ona sunacaksın. Başka ne olacak? Vefalı olacaksın. Hiçbir şekilde onu unutmayacaksın. Mesela hastalığında da, sağlığında da değil mi? Çok kötü duruma düşebilir. Orada da vefalı olacaksın. Vefa insanda muazzam muhabbet meydana getirir. Mesela yirmi sene geçmiş ama vefalı. Mesela yirmi seneden beri unutmamış. Mutlaka ondan yana. Bu müthiş heyecan meydana getirir. Sevgi birse yüz olur.
İnşallah.
Müthiş gelişir. Sadakat. Mesela her ne pahasına olursa olsun sadakat. Sevgiyi muazzam körükler. Ee, egoist olmamak, bencil olmamak, sevgiyi müthiş geliştiren bir şeydir. Yoksa durduk yere ete kemiğe sevgi olması için deli olması lazım insanın.
İnşallah.
Yani ben bu eti çok seviyorum, ben bu kemiği çok seviyorum. O zaman kasabın önüne dizilir, adam bakar. <laughs> Öyle şey olmaz.
İnşallah.
E, manevi derinliği, mesela kültürüyle, lafını sözünü bilmesiyle de çok etkili olur insan. Güzel konuşması, yüzünde tabii ifade insanı çok etkiler. Yapmacık olmaması. Ben dizi filmlere bakıyorum, dizilere bakıyorum, ya bazen gençlere bakıyorum bu programlarda. Yüzünde kendi değil, yapmacık. Gözler yapmacık, üslup yapmacık, iltifatlar yapmacık, bu olmaz. Tam anlamıyla kendi olması lazım ki Allah onun gözünden, ruhundan bir güzelliği doğal olarak dışarıya yansıtsın Cenab-ı Allah. Yani doğal haline göstersin. Bir insan doğal hali dışarıya yansımıyorsa bu çok sıkıntı verir. Çok rahatsızlık verir.
Onun için insanlar hep böyle samimi olan arkadaşıyla görüşmek ister, dikkat edersen. Her insanın bir iki tane samimi arkadaşı vardır. Halbuki her insanın binlerce samimi arkadaşı olması lazım. Ama çağımızda bir insanın ya bir tane oluyor ya iki tane yahut hiç olmuyor.
İnşallah.
Yani bu çok ürküntü verici bir şey. Mesela sırdaş olabildiği ya bir kişi oluyor ya iki kişi. Halbuki Allah müminleri sırdaş edinmemizi söylüyor. Müminler öyle güvenli oluyorlar ki on binlerce Müslümana güvenebiliyorsun.
İnşallah.
Yani gerçek Müslüman ahlakının yaygın olduğu ortamda herkes dostun ve sırdaşın oluyor. Çünkü Allah'tan korkuyorlar. Böyle bir toplum modelini özlemek çok önemlidir. Herkesin Allah'tan korktuğu, herkesin güvenilir olduğu bir ortam. Bunların tamamını uyguladığımızda, Kur'an ahlakını uyguladığımızda dünya bir nevi cennete dönmüş oluyor.
İnşallah.
İnşallah.